Polikistik over, polikistik over sendromu ve polikistik over görünümü olarak iki kategoride ayrılabilir. Ultrasonda yumurtalıkların etrafında periferik dizilimli yumurtalar polikistik over görünümünü sağlar. Fakat bu her zaman sendrom olarak değerlendirilemez. Bu görüntünün yanına eğer hastada adet düzensizliği, hipertestosterondan kaynaklı tüylenme ve beraberinde abdominal çevre yani karın çevresinde artış söz konusu ise o zaman polikistik over sendromu olarak adlandırılır. Polikistik over sendromuna sahip olan genç kızlar veya genç anne adayları sıklıkla bebek arzusuyla başvurmaktadırlar. Eğer bekarlarsa da bu gecikmiş adetlerden kaynaklı sıkıntıları söz konusudur. Hasta eğer adetini düzenlemek amacıyla başvurmuş ise mutlaka hastanın kan şekeri insülini değerlendirip eğer insülin direnci söz konusu ise zayıflatmamız ve insülin direncini kıran ilaçlardan başlamamız lazım. Eğer hasta infertilite problemiyle başvurmuşsa mutlak suretle hastanın sorunu olan yumurta seçme problemini ortadan kaldıracak yumurta artırıcı tedavileri başlamak ve bu tedavilerle birlikte te- devam etmek gerekir. En önemli açıklanacak konu, bu hastalar eğer düzenli yumurtlarlar ise normal hastalarla aynı gebelik oranlarına sahip olurlar. Yeter ki doğru ve senkronizasyonu iyi bir tedavi planı yapılabilsin. Bunlar yapıldıktan sonraki süreçte hastanın gebeliği söz konusu olacaktır. Polikistik over oldukça sık rastlanan bir durum olup burada amaç adetin düzenlenmesidir. Adet düzenini sağlamaksa bebek arzusu veya olmayışına, istemeyişine göre planlanacaktır.